Herkese merhaba. Bugün size Lansinoh'un giyilebilen tekli göğüs pompasından bahsetmek istiyorum. Kutuyu açtığımızda burada yedek malzemelerimiz var. Bu göğüs sütyene takılan sabitleme aparatı ve şarj aleti çıkıyor. Bunun dışında pompamız bu şekilde. Pompayı buradan çıkarttığımızda motor kısmı burası. Burada bir diyafram var. Bunu buraya güzelce yerleştirdiğinizde sütün dışarı sızmasını engelliyor. Burada bir yumuşak kısmı göğüs silikon yastık kısmıdır. Göğsünüzün güzelce yerleşmesini sağlıyor. İç valfi de hemen şurada göreceksiniz. Valfi de bu tarafta. Ve bunu yerleştirirken hemen şuradan yerleştiriyoruz. Ama ondan önce şeyi göstereyim. Şuradaki bir aparatı var. Şurasını açtığınız zaman buradan şarj aletini yerleştirerek şarj edebiliyoruz pompamızı. Hemen buraya güzelce yerleştirelim pompamızı. Tık diye oturdu zaten. Çalıştırmak istediğimizde önce buraya uzunca basıyoruz. Ve açıldı pompamız. Buradan şurada bakın 4 tane küçük imge göreceksiniz. Uyarı, sağım, masaj modu ve otomatik uyarısı var. Ondan sonra şuraya bastırarak çalıştırmaya başlıyoruz. Önce bakın ne yapıyor? Uyarı veriyor. Artı ve eksilerek arttırabilirim. Buradan arttırabilirim bunu. Burada güzelce çalıştırmaya başladım. Buradan arttırabilirim istiyorsam böyle uyarı fazını. Sonra ben sağıma geçmek istediğimde buraya basıyorum. Sağıma geçiyorum. Burayı da artarak eksilerek devam ettiriyorum. Sonra masaj yapmak istediysem buraya getirerek göğsüme masaj yapıyorum. Sütüm tekrar aşağı inmesini sağlıyorum. Ya da otomatik uyarısına geçiyorum. 20 dakika tüm göğsümü güzelce sağımını gerçekleştirmiş oluyor. İşim bittiğinde de buraya iyice bastırarak pompamı kapatıyorum. Sütümü doldurduktan sonra, yani içine sağdıktan sonra buradan çıkarıyorum. Bunu buradan çıkararak da göğsümdeki sütü buradan rahatça, güvenli bir şekilde biberonumu rahatlıkla boşaltabiliyorum. Evet, pompamız böyle. Ben çok beğendim. Hepinize tavsiye ederim.